Şimdi ilk önce bu ham su kabağımız. Su kabağının üstünde ilk önce böyle bir katman oluşuyor. Sonra bu katmanı temizliyoruz güzelce. Bu katmandan sonra bu hale geliyor. Temizlendikten sonra katmanını atıyoruz üstünden. Mesela şuralarında var. Ondan sonra bu hale geliyor. Ve sonra da boncuklama işlemimize başlıyoruz arkasından. Doğal bir malzeme olduğu için kullanışlı her şey oluyor. Yani saklama kabı oluyor. Aynı zamanda da yani istediğiniz her şekli verebiliyorsunuz buna. Ondan sonra da böyle bu şekilde buradakilerle beraber yapmaya başladık. Bu mesela kuğu şeklinde. Yani bu kabak doğal, doğuştan zaten bu şekilde oluyor. Sadece bize kalan bunu delmesi, boncuklaması, isimse mesela isim yazıyoruz buna istenildiği takdirde. Sonra boyadıktan sonra da bu hale alıyor. Sonra mesela burada vav çalışmamız oldu. Semazen çalışmamız oldu. Aynı burada da arkadaşlarım o şekilde istemişti. Burada da hiç yapılmayan bir şey yapmak istedim. Hem de yani Nazilli hem Türk bayrağı yaptım. Hem de Efe'mizi yaptım. Burada da su ürünleri mühendisi olduğum için <laughs> çapa ve ahtapot yapmak istedim. Bu da bu şekilde.
İşiniz bittiğinde burada görüyorsunuz o zaman ışıkta.
Evet. Burada hem kontrollü oluyor. Aynı zamanda da yanlış bir yer yaptım mı, yapmadım mı. Sonra görseli. Çamda Türk bayraklı çalışmamız. Ya bunda yaklaşık dört bin beş bin tane delik var. Bu da Efe'miz.